Bu gecə son gecamızdır. Yadımıza salaq Hazret Rıqayənin Hazret Rəy'dən ki başladık şayətullah inayətdi ki Hazretə bel fəzland İmam Hüseynə (s.ə.)-ın o inayətlərini üzərimizə çəkək. Onun son gecə babası ilə keçirdiyi son gecəyi hatırlıyaq. Biz də bu gecə son gecamızdı Kərbələdə senəyə qismə. Həman xanım Rıqayə sabah aşura günü İmam Hüseynlə bəda eləyə bilmədi. Gəlin onun dilindən, onun əvəzindən veda eləyək. şayet imam biz daha davet edeyim. Elə səssənir doğuşumun xərəbələrində. Amma bir dua elə babam gələ babam gələ babam gələ. Ürəyim çok <Sessizlik> istəyir babam gələ babam gələ Gelemem Bu harabe Köşesinde Kalmışım Yorulmuşum Yorulmuşum ama O kadar Söz attılar Dil yarası Dil yarası Dil yarası Emem Kaç barim gelse yer Ağlar gözüm, ağlar gözüm, ağlar gözüm ağam Diyaram kulağımın fare sözün, fare sözün, fare sözün ağam Diyaram zikrim گردوش، هلای به دار و بروب سلیمانه، سلیمانه، سلیمانه گردوش. اما به دعا çok yer babam gele babam gele babam gele ben. Eseri o darbede yandı üzüm, yandı üzüm, yandı Gel baba Yaşıyorum diyen sana Çokudu sözüm Çokudu sözüm Çokudu sözüm Oğlum Üç yaşında Bir kızım Yorulmuşum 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 Oğlum Küçüğü sinem ile Dövülmüşüm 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 Abim Ama bir dua Eler Babam gel Babam gel Babam gel Ama Çok istiyor Babam Amma bir sen seslesen babam geler, babam geler, babam geler amma. Babam seni çok istiyor, sen seslesen döner geler, döner geler amma. اما سن کسیم منه گل سبابم گره گدم گره گدمم امه بو شامن خرابسی مزار دار مزار دار مزار من امه من سمنی حلال Çünkü ben seni çok üzmüşüm, çok üzmüşüm, çok üzmüşüm ama bir dua ile babam gele, babam gele, babam gele Ama Şimdi o çok istediği babası gelipti de her Yüreğim çok isteyelim Babam gel ama Ama ne halde gelip Babam, babam gel ama can geldi babam bir Bu kesişi başı da gelir bir anaya bir anaya bir anaya Bu kesişi başı da dağır, yara gelip yara gelip yara gelip ben Ben başı okuşadıkça oh, cana gelip cana gelip cana gelip amma amma bir dua ile babam gele babam gele babam gele amma öleyim çok isteyip babam gele dia ala se...